Evet arkadaşlar, bugün de bambaşka videoyla karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız AhmetHan?
Balondan geçme yarışı.
Evet, balondan geçme yarışı oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Balonumuzu buraya koyduk.
Yok.
Evet, AhmetHan bu şekilde gösteriyor. Bu şekilde balondan geçme yarışması oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak? Seviyeler gitgide yükselecek. Evet, balonu yukarıya doğru kaldıracağım ve bakalım kim elenecek? Geçemeyen kaybeder, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım o zaman başlayalım. Evet, şimdi önce kim geçti? AhmetHan geçti. Şimdi Yağmur'da. Evet, şimdi yukarıya kaldıralım birazcık. Evet, şimdi balonumuzu ikinci kademeye yükselttik. Bakalım hangisi geçebilecek? Haydi bakalım Yağmur ablası. Geç bakalım. AhmetHan, sen geçebilir misin buradan babacığım?
Ama ben korkmuyorum. Korkmuyorum.
Evet, bu senin için çok büyük ama yapabilirsin babacığım, başarabilirsin.
Evet.
Haydi babacığım.
Hadi.
Bak abla sana diyor ki geç diyor. Hadi babacığım yavaşça geç oğlum. Ha, öyle değil, elinle buradan tut. Evet, oradan tut, hadi geç şimdi, ayağını at. Haydi bakalım.
Aa.
Aa, yapıyor galiba. Yapıyor galiba. Aferin Ahmet Han'a. Kocaman bir alkış Ahmet Han'a. Evet, şimdi seviyemizi yeniden yükseltelim. Bakalım kimler geçecek. Evet, şimdi seviyeyi yeniden yükselttik. Bakalım Yağmur ablası geçebilecek mi? Haydi Yağmur. Haydi Allah. Allah, Yağmur geçti. AhmetHan, şimdi sen de yavaş yavaş geçmen lazım. Haydi.
Ama bak buraları tutacağım.
Bak. Sen AhmetHan, tabii AhmetHan diyor ki ablası ben mama yedim kocaman oldum, geçebilirim buradan diyor. Ben anladım. Evet, şimdi yavaşça ablanın dediğini yap. AhmetHan oradan tutun. Heh, hadi haydi bakalım. Allah. AhmetHan oldu? Geçemedin mi? Demek ki sen kocaman olmamışsın. Abla mamasını çabuk yemiş. Hızlı hızlı yemiş. Kocaman olmuş. Sen geçemiyorsun buradan. Çabuk mamalarını yemelisin. Kocaman olmalısın. Tamam mı?
Geçemedim.
Sen de altından geç AhmetHan, hadi. Sen de altından geç babacığım, haydi.
Altından geç. Altından geç.
Hadi altından geç sen de. Hadi emekli altından geç sen de. Aa, yaşasın. Evet, AhmetHan altından geçti. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Mamasını yiyen buradan geçebiliyor. AhmetHan, sen bütün mamalarını bitireceksin bundan sonra, tamam mı?
Denesin.
Aa, AhmetHan balonu kopardın ya.
Arkadaşlar
<laughs> Evet, şimdi Yağmur ablası biz videomuzu burada kapatalım değil mi?
bir seriye daha yükselteceğim. Evet.
Evet, ne yapsın arkadaşlarımız?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, biz başka videolarla yeniden karşınızda olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.